7. kere evlenen ünlü sanatçı Seda Sayan, Çağlar Ökten için hayatımın en doğru kararı demişti. Ünlü çiftten üzen haber geldi. Seda Sayan ile Çağlar Ökten boşanıyor mu? Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Seda Sayan 10 ay önce müzisyen Çağlar Ökten ile evlenmişti. 7. evliliğini yapan ünlü şarkıcı Çağlar Ökten için hayatımın en doğru kararı demişti. Çift yurt dışında sürekli tatil yapıp birlikte fotoğraflar paylaşıyordu. İkiliye nazar değdi. Takvimin haberine göre Seda Sayan ile Çağlar Ökten'in boşanacağı iddia edildi. Çift hakkında daha önce böyle haberler çıkmıştı ancak açıklama hemen gelirdi. Bu kez iki isim de sessizliğini koruyunca boşanacakları iddiası daha da güçlendi. Takvim gazetesinin haberine göre ünlü çift boşanıyor. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.